Merhabalar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Üniversitelerle ilgili alınacak olan kararları yakından takip ediyorum ve biliyorsunuz ki tek tek sizlerle paylaşıyorum. Her üniversitenin açılış tarihi fark etmektedir. Akademik takvimden kaynaklı olarak değişkenlikler olmaktadır. Yükseköğretim Kurulu Başkanımız Erol Özvar tarafından bir toplantı gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Tüm rektörler toplantıya davet edildi. Toplantının ana maddesini yüz yüze eğitim oluşturmaktadır arkadaşlar. İleriye dönük olarak kararlar alınabilmesi için rektörlerden öneriler alınacak. Bu öneriler dahilinde uygulamalara devam edilecektir. Önemli kararlar alınacak. Bu kararlar alındığı an gerekli duyuruları sizlerle paylaşacağım. Kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirmeniz sizler için yeterli olacaktır arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz üniversitelerimiz kapılarını yüz yüze açacaklar. Umuyorum ki ilerleyen süreçlerde herhangi bir değişiklik olmaz. Süreci başladığımız gibi bitiririz. Sizler hangi üniversitelerde ve bölümlerde okuyorsunuz? Yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Yakın bir zamanda K Y K yurt ve burs başvurularımız başlayacak. Adım adım uygulamalı olarak tüm işlemleri sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz ve aktif olarak özel kurumların vermiş olduğu burslar var arkadaşlar. Bu burslarla ilgili olarak videolarda kanalımızda mevcuttur. Açıklamalara kartları bırakacağım. Sizler de ilgili linkleri tıklayarak bu burslara başvuru yapabilir ve çevrenizdeki arkadaşlarınızla bu videoları paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.